Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle bir çekiliş videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda İsmail var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Çekiliş işte 5 adet premiumdur. İşte 5 kişi kazanacak.
Aynen.
Yani çekilişi ne zaman bitecek diye sorarsanız ayın 22'sinde şurada gördüğünüz gibi tam 6 gün sonra.
İşte bir hafta zamanınız var.
Aynen. Yani bolca zamanınız var. Hemen kurallara geçelim. Çekiliş videomuzun altından kanalıma girmek ve abone ol butonuna basmak. Hemen videonun altındaki kanal linkinden arkadaşımın kanalına girmek ve abone ol tuşuna basmak. Videomuzun altına inip bunu beğendim tuşuna basmak. Tüm bu denilenleri yaptıktan sonra videomuzun altına inip herkese açık bir yorum ekle sekmesine tıklayıp bunları yazmaktır. Tüm bu dediklerimi yapmışsanız çekilişimize katılmış sayılacaksınızdır. Hepinize iyi günler.